1992 yılında Carl Johnson, Los Santos'ta Ballalar, LSPD ve hükümetle savaşmak zorunda kaldı ve sonu Los Santos'un en kanlı savaşlarından biriyle sonuçlandı. Ancak bu hikayeyi anlayabilmek için O.G. Johnson'ın doğumuna geri dönmeliyiz. Carl Johnson, annesi Beverly Johnson tarafından Los Santos'taki çocukluk evinde doğdu. Beverly'nin 4 çocuğu vardı. Sean, Carl, Kendall ve Brian. Carl babasını hiç tanımadı ve ona dair tek anı aile dostlarından ve en büyük kardeşi Sean Sweet Johnson'dan geldi. Ne yazık ki Sweet, Carl'ın hayatındaki tek baba figürüydü. Carl'ın hayatını zorlaştırdığını söylemek yetersiz kalır. İkisi sürekli kavga ederdi ve bu durum en küçük kardeşleri Little Brian'ın 1987 yılında ölmesiyle daha da kötüleşti. Carl ve Brian yakındılar ve birlikte haylazlık yapmaktan hoşlanıyorlardı. Ancak bu sonunda Brian'ın ölümüne yol açtı. Brian'ın ölüm nedeni hiç açıklanmadı. Ancak onun bir rakip çete tarafından öldürüldüğü ima ediliyordu ve Carl olay yerindeydi. Ancak Brian'a yardım etmeye teşebbüs etmedi. Sweet, Brian'ın ölümünü Carl'la suçladı ve bu da Carl'ın Liberty City'ye taşınmasına neden oldu. Carl hatta Little Brian'a son vedasını bile edemedi. Liberty City'de CJ, adı çıkmış Don Salvatore Leone'un oğlunun altında bir iş buldu. Ancak East Coast'ta yani doğu kıyısında 5 yıl geçirdikten sonra annesinin Ballalar tarafından gerçekleştirilen arabalı saldırıda öldürüldüğünü öğrenince eve dönmenin zamanı gelmişti. Carl'ın uzun süre kalmak gibi bir niyeti yoktu. Sadece cenaze için döndü. Ancak işler bu taksi LSPD tarafından durdurulduğunda ve Carl'ın C.R.A.S.H üyeleri olan Frank Tenpenny, Eddie Pulaski ve Jimmy Hernandez tarafından gözaltına alınacağını ve Crash'in kendi öldürdüğü Ralph Pendlebury adlı meslektaşlarının öldürülmesinin suçunu kendisine atacaklarını açıkladıklarında tamamen değişti. C.R.A.S.H, Carl'ı en kötü yer olan Roland Heights yani Ballaların ilçesine bıraktı. Evine geri dönmek için pedallamak zorunda kaldı.
Oh shit. Here we go again.
Çocukluk arkadaşı Big Smoke ile Johnson evinde buluştuktan sonra Carl sonunda kardeşleri ve Ryder ile buluşur. Ama maalesef CJ'nin annesinin cenazesi Ballalar tarafından mahvedildiğinde CJ öğrenir ki son 5 yıl içerisinde Grove Street aileleri gücünün büyük bir kısmını kaybetmişti. Bu da hızla artan crack kokain kullanımının göstergesiydi. Ne yazık ki Sweet, CJ evde olmadan lider olarak o kadar kişisel güce sahip olmadığını kabul etmiyor. CJ ve Sweet birlikte çeşitli görevlerle çetesini tekrar güçlendirmek için hızla çalıştılar ve CJ kardeşinin saygısını yeniden kazanmayı başardı. Bu Del Seville Temple ailesiyle birleşmekte dahil olmak üzere Azteca lideri Cesar Villalpando ile birlikte Grove Street ailesinin yeminli düşmanlarını yani Ballaları yok etmeyi içeriyordu. Carl ayrıca çocukluk arkadaşı Jeffrey daha çok OG Loc olarak bilinen bir rapçi olmayı amaçlayan komik bir sahte rapçiyi de destekledi ve bu süreçte rap süperstarı Mad Dogg'un kariyerini de mahvetti. Ancak Grove Street çetesinin gücünün ikinci zirvesinde olduğu ve geri kalan Ballaları bir pusuda öldürmeyi planladığı sırada Caesar CJ'ye Ryder ve Big Smoke'un çeteyi C.R.A.S.H ve Ballalarla ihanet ettiklerini açıklar. Carl kardeşinin ve çetenin bir tuzakta olduğundan şüphelenerek hızla silahlı çatışmaya koşar ve yaralı kardeşini kurtarana kadar Ballaları geri tutar. Ancak her ikisi de C.R.A.S.H tarafından gözaltına alınır. Gözaltının ardından Grove Street aileleri ve Los Azteca neredeyse kaybolur. Big Smoke, Los Santos'un tamamını ele geçirirken uyuşturucu halkasının başı oldu ve aynı zamanda dünyaya gangsta rap fikrini satan ve parasını aklamak için kullandığı OG Loc'un menajerliğini yapıyordu. C.R.A.S.H, Carl'ı bir tanığın yok edilmesi gereken kırsal Whetstone'da terk etti. Hikayenin bu kısmında yavaşça yolsuzlukları nedeniyle mahkemede yargılandıkları ve medyanın ilgisini çeken bir davada olduklarını öğreniyoruz.
Caesar CJ'yi ruhsal sorunları olan kuzeni Catalina ile tanıştırır ve ikisi birlikte işledikleri soygunlara dayalı bir ilişki kurarlar. Kısa bir süre sonra Tenpenny CJ'yi The Truth'la, yani Tenpenny'ye tonlarca uyuşturucu madde tedarik eden yaşlı bir hippiyle tanıştırır ve CJ'yi Tenpenny'nin düşmanı olan bir dedektife suçu yıkması için görevlendirir. Tenpenny'nin görevlerinden dolayı CJ'ye para lazımdır. Bu da onun Catalina ile tekrar çalışmaya dönmesine neden olur. CJ artık Catalina'nın takıntılı olduğu crush listesindedir. Carl ayrıca San Fierro üçlüsü lideri Woozie Mo ile bir sokak yarışı sırasında karşılaşır. Catalina CJ'yi yarışta bulur ve ona olan ihmal ve öfkesini ifade eder. Onun sadece suç ortağı olarak ilgilendiğini hisseder ve yeni bir erkek arkadaşı olan Claude'u tanıtır. CJ, Claude ve Catalina'yı bir sokak yarışında yener ve Claude'un çöpten San Fierro garajının tapusunu kazanır. San Fierro'dayken Carl, Woozie Mo ile ciddi olarak tanışır ve ikisi hızla güçlü müttefikler olurlar. Birbirlerinin düşmanlarını ortadan kaldırmak için işbirliği yaparlar. Carl, Big Smoke'un tedarikçileri olan Loco Syndicate ve Woozie'nin rakipleri olan Da Nang Boys'u hedef alır. The Syndicate üyeleri Jizzy B ve T-Bone Mendez'in arasına sızar ve en sonunda Grove Street ailesinden Ryder'ı bile öldürerek hepsini öldürmüş olur. Doherty San Fierro'dayken CJ küçük garajını başarılı bir Grand Theft Auto, yani büyük araba soygunu halkası haline getirir ve bir mülkü daha kiralar. Bu Carl'a mütevazi bir miktar para kazandırır. Tüm Loco Syndicate'ı öldürdüğünü düşünerek hükümetin Carl'ı kardeşi Sweet'i ömür boyu hapis cezasından kurtarmak karşılığında işe almaya çalıştığını gösteren sürpriz bir telefon görüşmesi alır. Ancak bu tüm arkadaşlarından gizli tutulan bir sır olarak kalır. The Truth, Carl'ı Toreno'nun operasyon yeri olan yerde bulur ve Toreno'nun güvenilir olamayacağı konusunda Carl'ı uyarır. The Truth daha sonra Carl'ı 69. bölgeden jetpack çalmaya yardım etmesi için işe alır ve Carl'ı gizemlerle dolu bir tavşan deliğine sürükler. Kısa bir süre sonra Woozie, CJ'yi Las Venturas'taki gösterişli Four Dragons kazinosuna davet eder. Gelişiyle birlikte Carl, Woozie tarafından kasinoda pay hissesi verilir ve karşılığında onun işine yardım etmesini ister. Caligula'nın sarayını işleten mafyadan gelen saldırgan bir rekabetle karşı karşıyadırlar ve intikam olarak kasinoda son derece karmaşık bir soygun planlamak için zaman harcarlar. Bu eninde sonunda Carl'ın The Truth'un müzik endüstrisindeki bağlantıları olan Kent Paul, Macer ve onların menajeri Ken Rosenberg sayesinde Don Salvatore Leone'un arasına sızmasına yardımcı olur. Daha sonra The Truth bu üçlüyü Salvatore'un öfkesinden kaçabilmeleri için yalandan ölümlerini gerçekleştirmelerine yardımcı oldu. Bu dönemde Crash, Carl'ın son işlerini verir. Bunun ardından Carl'ı ve onları ispiyonladığı için Hernandez'i öldürmeyi hedefler. Ama Carl, Pulaski'yi öldürüp canlı bir şekilde kaçar. Crash'te artık sadece Tenpenny var. Carl tesadüfen Mad Dog'un intihar girişimini görür ve onun kariyerini mahvetmesinden duyduğu suçluluk hissiyle hayatını kurtarır. Carl'ın Tenpenny ve Big Smoke'a karşı devam eden intikamı ve Mad Dog'un uyuşturucu baronu Big Papa'ya malikanesini satmaya zorlanması Carl'ın Los Santos'a geri dönmesini zorunlu kılar. Carl, Mad Dog'un malikanesini zorla geri aldıktan sonra Mad Dog'a yeni bir albüm kaydediyorlar ve Toreno sözünü tutarak son bir güzellik yapıp Sweet'in hapishaneden çıkışını sağlıyor. Carl'ın yeni milyoner yaşam tarzı ve Grove Street ailesine yardım etmeyi unutmuş olmasından tiksinti duyan Sweet hemen bütün çeteyi yeniden toplamak için Carl'ı Grove Street'e götürür. Çete yavaşça güçlerinin 3. zirvesine başlarken Carl, OG Loc'tan Madd Dogg'un rap kitabını geri almayı başarır. Madd Dogg'un kariyerini yeniden canlandırır ve Big Smoke'a büyük bir hasar verir. Tenpenny'e karşı olan dava hakkında ise suçlarına dair kanıt olmadığı için serbest bırakılacağı haberlerde gösterilir. Şehir çapında ayaklanmalar başladıktan birkaç saniye sonra Tenpenny'nin serbest bırakılmasındaki kargaşanın öfkesiyle Grove Street aileleri neredeyse şehrin yarısı kadar çeteyi ele geçirir. Ve uyuşturucu sarayına yapılan saldırıdan sonra Carl Big Smoke'u öldürür. Carl ve Sweet Tenpenny'yi şehir boyunca ayaklanma, silahlı çatışma ve trafik arasında kovalarken yangın kamyonu Grove Street'in üzerindeki bir köprüden düşer ve Tenpenny yaralanmalarından dolayı ölür. Bunun sonucunda çete Johnson evinde kutlama yapar. 1992'nin sonunda Carl genç ve zengin bir adamdır. O zamanki varlıkları şunlardır: Grove Street ailesinin çetesi, Los Santos'taki Madd Dogg'un sözleşmesi, bir otomobil garajı, San Fierro'da birkaç mülkiyeti ve Las Venturas'taki Four Dragons Casino'nun hisseleri. Ayrıca hükümetin 60 milyon dolarlık jetpack'ine de sahip olduğunu unutmamak lazım. Peki Carl Johnson yani CJ nerede? Carl 2000'li yılların ortalarında Liberty City'de ölmüş ya da sadece çete işleri için artık çok yaşlanmıştır. Ne de olsa birkaç modellik işleri ve Los Santos genelinde birkaç şirkete sahiptir. Eğer bir tahminde bulunacak olsaydık FIB'nin bir süre sonra bu işlerden bıktığı için CJ'nin onlardan kaçarak gizli bir hayat sürdüğünü ya da eski çete liderleriyle bağlantısını kesmesi CJ'nin müebbet yemesine veya kaçak olarak yaşamasına sebep olduğunu söyleyebilirdik. Ama yine de bu hala Los Santos tarihindeki en büyük gizem.